Merhaba arkadaşlar. Windows Media Player'ı kullanarak korumalı Track müzik C D'sinin içerisinde bulunan müzikleri bilgisayara nasıl kopyalayacağımızı göstereceğim. Önce korumalı Track müzik C D'sini bilgisayarımıza takıyoruz. Evet arkadaşlar, bilgisayarımıza müzik C D'mizi taktık. Açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, C D'miz açıldı. Açalım. C D'mizin içerisinde korumalı on yedi adet müzik olduğu görülüyor. Buradan bir tanesini kopyalayıp masa üzerine yapıştıralım. Evet arkadaşlar, bunların boyutu bir kilobayt. Üzerine gelip çift tıklıyorum açılması için. Evet arkadaşlar, açılmadığı görülüyor. C D'nin içerisinde bulunan müzikleri kopyalayabilmemiz için Windows Media Player'ı kullanmamız gerekiyor. Windows Media Player'ımızı açtık. Kitaplığa git diyoruz. Arkadaşlar, burada bilinmeyen albüm olarak gözüküyor. Burada on yedi adet müzik var. Bunları kopyalayalım. Arkadaşlar, müzikleri kopyalamak için önce şurayı büyütelim. Kopyalama ayarlarını düzenlememiz gerekiyor. Kopyalama ayarları, buraya tıklıyoruz. Biçimlendir seçeneğini seçtikten sonra hangi formatta kopyalayacağımız burada görünüyor. Biz M P üç formatında deyip orayı işaretliyoruz. Tekrar e, nereye kopyalayacağımızı seçelim. Burada nereye kopyalayacağımızı seçelim arkadaşlar. Bakalım, müziklerim, masaüstü indirilenler, belgelerim. Biz müziklerimi seçelim. Tamam diyelim. Bu, buraya da uygula, tamam deyip çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, müziklerin tamamını kopyalamayacağım. Çünkü zamanınızı almak istemiyorum. Burada iki tanesini kopyalayalım. Evet arkadaşlar, iki tane müziği seçtik. Yukarıda C D kopyala yazıyor gördüğünüz gibi. C D kopyala diyorum. Evet, kopyalama başladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci ve ikinci müziği kopyalayacak. Burada kopyalama işlemi başladı. Gördüğünüz gibi müziğin yüzde yirmi, yüzde otuzu kopyalandı. Bu şekilde müziklerimizi e, bilgisayarımıza M P üç formatında kopyalamış oluyoruz.
Evet, birinci müziği kopyaladı. Şimdi ikinci müziğe geçti. Bunun tamamını da bu şekilde kopyalayabiliriz arkadaşlar. Zamanınızı almamak için ben iki tanesini örnek olsun diye iki tanesini kopyalayacağım. Evet, bu müzik de kopyalandı. Buradan çıkalım. Kopyalananlar nereye kopyaladı arkadaşlar? Oraya bakalım. Müziklerimizi oradan masa üstüne alalım. Kopyalanan müzikleri masa üstüne alalım. Dosyalarım, müziklerim, bilinmeyen sanatçı. Evet arkadaşlar, müzikler burada. Bunu keselim. Masa üstüne yapıştıralım. Açalım. Arkadaşlar, kopyaladığımız bu müziklerin isimlerini biliyorsak değiştirebiliriz. Sanatçı ismini biliyorsak bu, bu şekilde yeniden adlandır diyerek isimlerini değiştirebiliriz. Bunun bir tanesini yürütelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar müzik yürütülüyor. Burayı kapatalım. Artık bu müzikleri bilgisayarımızda ve istediğimiz her yerde rahat rahat dinleyebiliriz. Track formatındaki korumalı müzikleri bu şekilde bilgisayarımıza kopyalayabiliriz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.